Atlas. Zıp. Hadi zıpla.
Orada arkadaş geliyor bana. Gel sana gelin. Gel.
<laughs>
Gel. Hadi çık bakalım.
Atlas dikkat et, kardeş geliyor. Yavaş.
Zıplayın bakalım.
Yavaş yavaş zıplayın değil mi Atlas'cığım? Hadi sen de yap yavaş yavaş. <laughs> İn sen de. İn oraya, in. Buraya, buraya. Bak burada. Çiu. <laughs> Atlas, eğleniyor musun babacığım? Buradan çıkabilirsin çıkmak istersen. Kendin başar. Başarabilecek misin? Hadi bakalım. Biraz daha ayağına at aşağı. Biraz daha. Tamam. Başarabildim bak. Hadi. Heh, tamam. Buradan geçebilirsin. Bak bana. Bineceksin mi? Yardım edeyim mi? Gel binelim buna. Birlikte binelim gel. Gel zıp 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 zıpa gideceksin mi? Gel bakalım.
Kalk kalk kalk, acı bana bitti bak bak bak.
Yavaş. Dur bekle, sıranı bekle.
Kalk ayağına. Gel böyle. Kalk ayağa. Bak arkadaş kayacak. Gel. Çekil oradan. Hadi toplarla oyna. Hadi toplarla oyna. Hadi çık bakalım. Çıkacak mısın? Gel bakayım yanıma. Bak bak nasıl çıkıyor bak Miray. Öğren.
Kaç yaşında?
<laughs> 3 yaşına girecek 2 ay sonra.
Bizimki de 2 ay sonra 3 yaşına giriyor. Nisan.
Evet. Bak da erkekler farklı oluyor.
Fark tabii tabii.
Miray yürü. Hadi zıp zıp yap yürü. Gel buradan çıkacağız. Gel bakalım.
Merkür derim, güneşe en yakın benim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim. Dünyaya çok benzerim ama
Hatırladın mı bu şarkıyı? Küçükken ben sana okuyordum. Hatırladın mı?
Benzerim ama tersine tersine dönerim.
Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim.
Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim. Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim.
Atlas. Atlas.
Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk
Bak bak, zıp zıpa gidebilirsin.
Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim. Kızıl gezegen derler bana, fırtınalarım var benim. Kızıl gezegen derler bana, fırtınalarım var benim.
Çok eğlenceli.
Biz başka bir şey bilelim mi? Sanki bayağı sanki. Ciğerleri bilelim mi? Hadi ciğerleri. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı
Gel gidelim gel.
Hadi gel bakalım.
Oğlum çıkalım mı?
Bak başka bir şey
Çıkalım mı?
Havuzuna girelim mi? Top havuzuna.
Gidelim mi?
Bak havuzuna doğru bak.
Çekirdeğim, sert rüzgarla esnerim.
Top havuzuna girelim mi?
Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarla esnerim. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim.
Hadi çık bakalım.
Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim.
Gel başka bir şeye binelim. Başka
Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Adımı sorsan Neptün derim, benim de kralım neredeyim?
Hadi gel zıpla.
Adımı sorsan Neptün derim, benim de kralım neredeyim?
Gel.
Sonuncuyum gezegen derim, güneşe en
Top havuzu burası Atlas. Evet, top havuzu. Bu toplardan senin evde var da bu kadar çok değil ama. Atlas bir şey söyleyeceğim. Bak bu kaykayın aynısının mavisi var bizde bak. Aynısı evde. Böyle bir şey yapalım mı sana da?
Hadi gel.
Ama topları biraz fazla almamız lazım.
Başka yere gidelim.
Değil, tamam bakalım hadi eve gidince. Bak bunun aynısı sende var bu kaydırağın mavisi. Hatırlasana salonda. Evet. Hatırladın mı? Kaydırağını hatırladın mı evdeki kaydırağını?
Miray gidiyor. Miray gidiyor.
Çiu! <laughs>
Gidiyor.
Koş bir daha.
Dalgasına dikkat et.
Koş. Ben düzelteyim. Koş.
Ein Baby war ich noch klein, das soll bald jedes Jahr so wie Glitzer.